Mantıklı.
Estou pronto.
Nerede diğer benim tavus kuşları? Göremiyorum ha. Bu. Ha burada tam. Başka yok zaten onun dışında.
Gel de
Aa bu şuraya çıkar.
lanet culukları bul. Nerede benim culukların kalanı ya? İki culuk buldum, kalanı yok.
Gel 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 gel. Kameranın yerine bakacağım. Ufak. Tamam.
Şimdi sırf ahi burayı nasıl kapatacağız biz?
Vallahi iki işçiyle gidiyorum ben.
Of.
<laughs> Yürü bakalım.
Olá.
Şuraya çekebilirsem okey. Aha. Ay anasını ya.
Quais as vossas ordens? Olá. Sim. Farei Construir. Construir. Construir.
Onlar da korusun onu.
Adamlar ben gelmeden kapatmışlar. Lan kırmızı nasıl bir şey böyle?
Sim. Construir. Construir. Olá. Construir.
Tamam sen dönebilirsin yurduna. Hak ettin.
Estou pronto.
Ee, nerede çalışsınlar? Oduncularımız şurada çalışıyor. Aynen.
Construir. Sim. Olá. Cortar madeira. Estou pronto. Construir.
Altı tane var. Bir tane şeye çıksın ya. Domuza. Şuraya.
Sim. Coleta. Olá. Minha caça. Quais as vossas ordens? Sim. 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 Estou pronto.
<laughs> Aynen. Harika ya.
Coletar. Quais as vossas ordens?
Olá. Estou pronto. Olá. Entendido. Farei loei. Farei loei.
Allah kahretmesin. Bir ayımız eksikti.
Sim. Construir. Entendido. Estou
Akif.
Nereye gidiyorsun ya? Gel şuna ya.
İçimizde kırmızının bir adamı var. Hani bilgin olsun dedim.
Hmm.
Olá.
Teşekkürler.
Ama o adamı bulamazsak hiç iyi olmayacak. Senin aklın öldü mü Akif?
Ha, yo yaşıyor.
Şu benim oraları bir turlatsana.
Yolladım.
Olá.
Buna bir tane değirmen dikelim de. İşçi basmadık iyi mi? Lan kaç. Hayır ya.
Sim.
Tamamen benim hatam. Tamamen. Tamamen benim hatam. Hmm, çok büyük hata ya. Üzdü. Şu ara bir tık sıkıntı. Belki.
Quais as vossas ordens?
Şu da çıksın da kaç oldu bura? on üç, on dört tamam. Oduncuya çıkaralım iki tane. Sonra basarız. Çağımızı.
Estou pronto.
Akif şu arayı arayı. İşte.
Dolandırıyorum. Map'te gözükürse görürüz. Aynen böyle boş boş bekleyin olur mu?
Olá. Olá.
Aha, her zaman böyle boş boş bekleyin. Sakın abi bir şey yapmayın. Sakın.
Sim. Coleta. Estou pronto. Olá. Quais as vossas ordens?
Siz ikiniz gelin kanka. Tamam mı? Siz ikiniz gelin. Altına başlayın.
Sim.
Kaç var burada?
Sim. Sim.
<laughs> Allah Allah. Kaç var burada? Bir tane daha oduncuya yollayabiliriz ya. Değil mi?
Vossas ordens?
Allah yok herhalde kimse ya. Evet abi.
Valla o adam
Olá.
içimizde olması lazım da bilmiyorum nerede Akif.
Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Construir.
Okey, güzel.
Esto pronto.
Bunu alırız olmazsa hemen. yüz et istiyor ama yani olsun. Yapacak bir şey yok.
Sim. Ir-me-ei. Farei loei. Entendido. Entendido. Construir. Construir.
Ee, şuraya atsak okey. Tamam.
Esto pronto.
Şunlar şun. Burası ne alemde? Ha, kesiyor burayı. Burayı kesiyor aga. Yetişir miyim bilmiyorum bu arada. Oraya bir tane sur çekmek istiyorum da. Yetişemeyebilirim ya. Neyse bakacağız.
Olá.
Yetişemezsek yapacak bir şey yok.
Quais?
Yo yetişiriz. Yetişiriz yetişiriz. Okey. <laughs> Vazgeçtim, yetişiriz. Yetişir miyiz lan? Hadi oğlum. Allah aşkına yetiş. Yetiş. Yetişecek. Yetişti tamam. Şöyle şunları yapak biraz da. Tamam. Boşta işçimiz var. Ee, çalışmıyor çünkü.
Farei loei. Entendido. Construir.
Vallahi hiç sıkıntı değil. Aa, ev dikmeyi unuttuk.
Olá. Construir. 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 Construir.
Hmm, ev dikmeyi unuttuk. Öyle bir
Esto pronto. Construir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Construir. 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 Construir.
Şunu da yap da sıkıntı çıkmasın. Onu dönebilirsin.
Sim.
Yani şu, hadi bu da çıksın ondan sonra basalım ya. Hmm. Hadi. Hadi be hadi ya. Allah'ım beş lazım. Heh, hadi şükür. Lan bunlar bunda mı yıkıyor ya? <laughs> Allah Allah. Yeter kardeşim yeter. Yeter artık.
Olá.
<laughs> Benim atı geri çağırayım ya düldülü.
Quais as vossas ordens?
Çağır çağır.
Estou pronto.
Kayayı biraz hızlı toplayalım da lazım bana kaya çünkü. Öyle bir sıkıntımız var.
Sim. Sim.
Eh.
Cortar madeira. Ir sim.
Yani agresif kale atarak oynayabilirim ya bu arada da. Yok yok devam et.
Cortar madeira.
Oynarız bence, sıkıntı olmaz.
Olá.
Bunlar bunu kıramaz ya, hayatta kıramaz. Vay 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 Mehmet abi akıyorsun.
Her zamanki halimiz.
Hemen peşindeyim hemen.
Sim.
Heh?
Hemen peşindeyim diyorum.
Dört ne?
Ya bana demedin herhalde.
Yok. İki. İkinciyiz.
Quais as vossas ordens? Construir. Construir.
Yani ev dik de.
Cortar madeira.
Lazım biliyor musun? Lazım aga. Bu ev dediğin herkese lazım. Yavaştan biraz şeyi de arttırmak istiyorum bu arada ya. Tarla sayısını. Şimdi kale de atacağız oraya çünkü. Gerçi odun istiyordu herhalde ya. Basacağım asker. O yüzden devam. Et çok olması da önemli değil.
Lan alt taba bastım yanlışlıkla. <laughs> Space'e basıp merkeze döneceğim, alt taba bastım. Hmm, adam da kale çağına ulaştı. Ee, bakacağız ya.
Esto pronto. Minerar.
Öyle devam etsin bunlar. iki üç kişi daha yollayalım oraya.
Quais as vossas ordens?
Bizimkilerle oraya bir kale atalım bakalım. Ya biraz agresif oynamak istiyorum da gerek var mı diye düşünüyorum. At ya, neyden korkuyoruz? En kötü ne olabilir? Yani en kötü ne gelebilir başıma? Hemen buraya oturursunuz bu arada, altına. Hiç bekletmeden. Şimdi ikinci, üçüncü T C atmam lazım.
Esto pronto. Minerar. Sim. Olá.
O yüzden biraz sıkıntıya gireceğiz de. Bak kaçtı. <laughs> Gördü kaleyi çünkü. Şu an ikinci T C atmam lazım. Geri düşüyorum bir tık. <sighs> İkinci T C atılması gerekiyor aga. Mecbur. Evet, hemen atalım.
Quais as vossas ordens?
Hemen atalım bir T C'mizi. Hatta şöyle çok uzağa gitmeye gerek yok ya. Şuraya atalım bir tane. Aynen.
Construir. Construir.
Tamam. Güzel. Şimdi bu senin yanındaki kırmızı mı? Ha, benim yanımdaki sarı. Okey. Kale atmış mıdır emin değilim arkadaşlar. Kale atmış olabilir bu arada. Yani agresif oynasam mı emin değilim.
Olá.
Hayır. Aa. Gittim yan mis mis denet attım. <laughs> Teşekkür ederim.
Construir.
Evet, Age of kitlesi biraz dar bir kitle olduğu için insan mutlu oluyor oynayan görünce.
Sim. Esto pronto. Cortar madeira. Quais as vossas ordens?
Yanlışlıkla misklik attım, öldürdüm. Ay, ne diyeyim ki?
Sim. Cortar madeira.
Ya geliştirmeli falan aldım da şu altın şu an şeyi çıkarıyorum ya, o yüzden bir tık yetersiz. Hmm.
İki tane katın ya.
<clears throat> Bunu bu kadar abartmaya gerek yok. <laughs> Bunu da bu kadar abartmaya gerek yok. Ha. Değil, şurada bir tane daha at. Ha, değilse sonunda. Tamam. Ben onu yıkamam ki ya. Böyle yapsak nasıl olur?
Olá.
bir, iki, üç. Valla ne kadar demeç veriyor hatırlamıyorum bu arada. E, oraya vermeye gerek yok. Şuraya verelim. İnşallah. Ha, sıkıntı çıkmaz. Hala atmıştır ya muhtemelen. Bakayım da yine de deneyelim yani, şansımızı deneyelim. Atmamış. Atıyor şimdi. Abi çok öne atmış ya şeyi. İnanılmaz öne atmış bu arada. Çok öne atmış.
Quais as vossas ordens?
Yo, şuradan alalım.
Construir, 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 construir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Construir.
Buradan da biraz altına gönder. Tamam. Böyle dengeledik.
Sim.
Hatta bir tane daha tarla yaptır.
Construir.
Hatta bir iki tane daha yaptır ya, devam. Buranın tamamını tarlaya döndürdüm. Hmm, ev ihtiyacı.
Estou pronto.
Bir de şuraya bir sur çekelim de arkaya. Ne diyorsunuz?
Construir.
Dön.
Construir, construir, construir.
Ee, buraya şey atacağım bu arada ya. Kale atacağım bir tane. Evet. Kale atacağım. Tamam, kaç etçim var? Hmm, azmış. Ne oldu? Çağ basmam lazım. Adamlar önce atlarsam yıkarım onun kalesini. Alırım yani. Tarla dikemiyoruz. Çağ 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 çağ. Tamam, çağ bastık. Güzel.
Quais farei construir. Construir.
Muhabbeti geri gidiyor Akif.
Ah, ne muhabbeti?
Tahta ya. Arkadaş ben anlamıyorum bu tahta muhabbeti.
<laughs>
Yani
bir, iki, üç, dört, beş.
Olá. Construir. Estou pronto.
Buna vur buna. Adam şuna vur lan. <laughs> Gelmesin. Güzel. Gel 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 gel. Şimdi direkt buraya şey kuralım. Abi hayır ya. Of. Saçma sapan ölmeyin ya şurada. Ne oluyor? İnanılmaz. Altın. Altın altın altın.
Hemen şunu at. Şuradan ee, buradan ve şuradan çıkart hemen iki tane. Çabuk. Çabuk. Çok hızlı bir şekilde yıkmamız lazım şeyi. Onun binasını. Al ya şunları. Yani ne veriyor bilmiyorum ama al. Hadi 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 hadi.
Olá. Sim.
Ne yapıyordu? Ha, ekonomi binası kur bir tane. Gel. Lan. Bundan sonra. Nerede? Heh. Tamam. Sen de gel. Tamam, şey çıkarmaya devam edelim. Aa yok, çıkarmayalım. Upgrade'ini alalım. Buradan çıkaralım. Şunları korumamız lazım. Hayır ya, dur. Yerinde bir sabit dur ya. Yerinde bekle. Heh. Top. Bunlara bol bol top. Güzel. Ya onun kulesini alacağım her türlü de. Heh, güzel. Hiç sıkıntı yok. Hayır lan, devam devam. <laughs> Devam et. Yanlışlıkla iptal ettim. Şunu şunu şu. Yanlışlıkla iptal ettim ha bu arada. Ben buradan bir şeyler deniyorum. Haberin olsun. Şunu alalım.
Ben de şu anda şey yapıyorum. Ordu basıyorum şu anda.
Quais as Estou pronto. Construir.
Ulan. Alırız değil mi onu? Aldık aldık. Ama tehlikeliydi bu arada. Tek tehlikeliydi. Şöyle çıkaralım şuraya. Güzel. Ee, şu bir yıkılsaydı. Hah, tamam. Tamam. Gel. İlerleyin şöyle. Lan. Bu arada hiçbir şey yapamazlar bunlara. Bunları da toplarla keseceğim. Şu Briton sokçuları biraz menzili var ama ee, onu keseriz şeylerle.
Oraya bol bol top arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hmm, şunu tamir et. Güzel.
Sim,
Lan şuna ateş edin lan bir tane. Allah Allah. <laughs> Canımı sıktı ya. Tamam devam.
Olá. Farei Loe.
Ha. Bunu niye dikemiyorum? Ha, kayam yok.
Esto pronto.
Niye dikemiyorum ya?
Son şeye bastım Akif, sen bastın mı?
Sim.
Neye?
Çağ.
Onca geçeli asır oldu ya benim. Ben bayağı ilerliyorum yukarıdan, haberin olsun.
Şimdi ben de giriyorum Akif.
<laughs>
Olá.
Bu ne ya? Ha, bir tane mi dikiliyor bundan? üç yüz kaya mı?
Quais as vossas ordens? Construir.
Oo, kaç geri. Düşman geldi.
Minerar.
Lan ölmeyeyim. Öldüm. Aha, aha, vur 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 oraya. Oh oh oh. Abi bu Briton sokçuları inanılmaz sıkıntı. Ona attı ya. Buna yapacak bir şey yok.
Ya Mount da aşağıdan bir atraksiyona geçerse artık rahatlayacağım da. Öyle biraz zor bura.
Esto pronto.
Ay ne kadar sinir bozucu ya. Geliyor geliyor geri kaçıyor ya. Aha. Uş. Uş. Top top top. Aynen öyle. Age of bir tutkudur. Abi şu kaleyi almam lazım. Şu Briton sokçuları beni deli ediyor ama. Öyle bir sıkıntım var. Aynen kanka bak geldin. Aynen bak geldin. Neyse Montem de aşağıdan girmiş. Sonunda. Biter. Daha oyuna dönmez buradan. Lan iki tane topum kalmış ya. Eritmiş adam hepsini ya. Yani hele şükür.
Aha.
Güzel oyundu. İstatistikler. İyi oyundu.
Hem derisi iyi oyundu. Adamların içine girdim, adam bıraktı oyunu.
Allah Allah neden acaba ya?
Bu mu yani?
Sen yukarı...
Ha işte gördü benim ordum tamam mı? Dedi ki bu adamı durduramayız abi dedi.
Ha tabii evet. <laughs>
Yani adamın bacaklarının titremesini duydum yani düşün.